Bir bakalım. Afiyet olsun kızım. Bugün Perşembe öğleden sonra hava kapalı. Yine yağmur yok. Gene su sıkıntımız var. 5 litrelik getirdim geldim. Seymen su almıştım. Onu koydum arkadaşlarıma. İnşallah yağmur yağar. Arkadaşlarımı beslemeye geldim. Bu sefer daha az video çekip daha uzun süre çekeceğim bakalım. İnşallah cep telefonu müsaade eder. Gelin arkadaşlar, siz de buraya gelin. Saçak, senin kız kardeşin nerede? Salkım. Bugün ismini bilmediğimiz iyi niyetli bir can dost arkadaşımızın gönderdiği mama bu. 2 paket göndermişlerdi. Yazdım ya kim gönderdi, teşekkür ederim diye. O arkadaşım birinci paketi açtım bugün. Her yere dağıtacağım. Lütfen değerli, sessizce yemeğinizi yesin herkes. Afiyet olsun değerli. Tarçın sana da. Kocabaş öbür tarafta kaldı. Değil mi arkadaşlar? Kocabaş öbür tarafta kaldı. Sürmeli öbür tarafta kaldı. Göbüşlü öbür tarafta kaldı. Gel bak abicim. Gel. Gel ablacığım. Bak şuraya koydum bak. Gel. Gel şuraya koydum. Ye işte onu gel. Korkma, bir şey olmaz. Karışır niye o zaman sen onu? Şu da tabağa koyduğumu. Bekliyorum, hepsi bitecek. Oldu mu arkadaşlar? Kimse tabağında bir damla bırakmayacak. Güçlü kontrol edelim. Bitirdin mi tabağını? Tamam, gel kontrol edelim. Gel. Gel beraber kontrol edeceğiz. Tabağını bitirmişsin mi? Tam bitirmemişsin güçlü. Gel yaralıyor. Sen onun tabağını ye. Gel. Evet, kırmızıdaki. En güzel yiyen bugün Saçak Hanım ve Kaşlı Kız. Aferin sana Kaşlı Kız. Ye bakalım güzelce. Hava kapalı. Güzelce yiyin. Yağmurdan önce bitirin hepsini. Oldu mu arkadaşlar?
Hadi yiyin bakalım işte. Evet, burada iki tane kardeşimiz var. Kaşlı kız ve Fıttırık Bey. Oo, Salkım da geldi. Hoş geldin Salkım. Hemen gel bak, şuraya koydum sana. Hemen şuradakini yesen. Otur onun başına, tamam mı? Aferin benim. Akıllı kızım bu. Çok laf dinliyor bu. Otur, otur. Otur. Otur oradakini yesen güzelce. Aferin sana. Salkım çok akıllı kızımız bizim. Değil mi Salkım? Saçak biraz çirkef de Salkım çok akıllı. Salkım'ı yazdırsaydık okula o da ablası gibi, Sevcan ablası gibi ODTÜ'ye giderdi, değil mi? Hem bilgisayar okurdu hem de genetik okurdu. Ve bitirirdi bu saate kadar, değil mi Salkım? Üstten de ders alırdı, değil mi? Sevcan ablası gittiğine bitirdiğine göre bu da bitirir. Salkım'ın neyi eksik? Aslan Salkım. Burada iki tane kardeşimiz var. Bu Fıttırık. Sarılı. Bu da Kaşlı kız. Bunların ikisi de bizim 6 yaşında, 6 yıldan beri birlikte olan arkadaşlarımız. Bunları da biz bir inşaatın deposundan almıştık. Anne yuva yapmış, belediye haber vermişler. Biz de gelip gidip mama bırakıyorduk oraya. Belediye alırken anneyi aldı yavrularla birlikte. 4 tanesini, biz 2 tanesini aldık. Bademliğe getirdik. O zamandan beri bakıyoruz. Ama bu arkadaşlara burada Bademlik'te gençlik hastalığı geldi. Tedavi ettiremedik. Mühye barınağına götürdük her ikisini de. Uzun süre orada yattılar. Poliglob denen bir ilaç vardı. Ondan bulmamızı istediler. Serum alıyorduk ama poliglobu alamıyorduk. Çok pahalıydı. O zaman iki kutusu 1800 lira mı neydi? Enjeksiyonla veriliyordu serumla birlikte. Bir öğretmen arkadaş bir şişe bize hediye etti. Saçak yemeğini ye. Hediye etti bize. Ama bir şişe var. Her ikisi de hasta. Veteriner hekim dedi ki kaşlı kız biraz daha iyi. Ona verelim şu siyah olana. Bunun durumu iyi değil. Bunun durumu daha kötü dedi. Biz de kaşlı kıza verdik. Ve toplam 5 dozdan 3 dozunu ona verdik. Kaşlı kız biraz kendine geldi. Serum, antibiyotik falan da verdik. Ama bu arkadaş kendine gelemedi. 2 doz verdik. Yetersizdi. Daha zayıftı zaten.
Daha sonra bir hafta orada kaldılar. Gene serum merum falan verdik. Vitamin almıştık dışarıdan, hep parayla alıp veriyorduk. O zaman arabamız da vardı. Bu arkadaş düzelemedi. Dediler barınaktakiler götürün. Kaşlı kız düzeldi. Mama da yiyordu. Mama da yiyordu. Konserve de yiyordu. Biz kaşlı kızla birlikte her ikisini de buraya getirdik. Buna ölür dediler. Barınak burada ölmesin dedi. Ötenaziden falan bahsedildi ama imkanı yok. Biz de tuttuk, kucaklayıp buraya getirdik bunu. Altın eve götürdük. Pamuğa falan sardık. Balkonda baktık. Ama sürekli şırıngayla besledik. Konserve verdik. Ve iyileşir diye, aman ölmesin diye buna biz 3-4 ay, 5-6 ay antibiyotik verdik. Doktordan Bactrim yazdırıp yazdırıp 100 mg, 200 mg antibiyotik verdik. 6 ay sonra ayağa kalktı bu. Dikkat edin, ön bacaklarında titreme var. Ağzında hiç diş yok. O zamandan beri mama ve konserve yiyor. 6 yaşında. O zamandan beri bizle. Doktorlar ölür demişlerdi. Onunla kaşlı kız hiç ayrılmıyorlar. Onun dişleri yok. O koca baştan sonra gruptaki en yaşlı ikinci köpek. Kaşlı kızı yanında götürüyor. O sinirlendiği zaman, kavga yapılacağı zaman o gidiyor yanında, kaşlı kız da yanında götürüp kaşlı kızı ısırıyor. Kaşlı kız güçlü, kuvvetli. Bu kaşlı kızımız. O da fıttırık oğlumuz. Onun dişleri olmadığı için her şeyi yiyemiyor, sinirleniyor o yüzden. Yemeği yedikten sonra da bir kenarda yatıyor sürekli. 5 yıldır mama yiyor, konserve yiyor sadece. Artık ona sadece mama veriyoruz. Kuru mama yiyip yatıyor. Sen burada mı yatıyorsun? Bu tepelerde yalnız. Annene kızdın, yalnız mı yatıyorsun burada? Neyse, uyu bakalım hadi. Annesi gelsene buraya evladın yanına. Oo, annesinin peşinde. 9 tane. Hadi yat bakalım. Yalnız yat sen.